Çağla Giyim gelsin.
Şansını deniyor.
Arkadaşlar on sıfır sıfırda durduran alışverişi ücretsiz kapıyor hocam.
Aldığı ürün hediye.
Bassana artık. Ben bastım on sıfır sıfırda ben durdurdum. Avel gibi bakıyorsun, bassana.
Evet, bas. Evet,
Ulan neyi bekliyorsun? Ot-, otuz beş saniye bekledin, Allah belanı vermesin. Devam et ya. Geliyor. Abla bak tam dokuz ellileri dokuz altmışları gördüğün anda bas. Geliyor. Şimdi. Ha dokuz, ben biraz erken bastım. Şimdi. dokuz doksan iki bas.
Övünmem
Ya Allah belanı vermesin, gözünü siliyor ya. Ya on bir oldu, bassana. Ulan dokuzlarda basman gerekiyor. Niye basmıyorsun ya? Kafayı yedirttirecekler bana ya.
bu yüzden.
Adam burnunu kaşıdı, kafayı yiyeceğim ya. Allah kahretmesin sizi ya.
evet bekliyoruz heyecanla.
Geliyor. on sıfır sekiz iyi, fena değil, fena performans değil.
Çok erken
Çok erken. <laughs>
heyecanlanıyoruz.
Geliyor.
Yaklaşıyoruz.
Bastım. dokuz doksan sekiz fena yakalamadım. Osikome on sıfır bir yapma, bir saliseyle kayıp, kayıp olmaz ya.
Bir geçe.
O, o bir geçe. <laughs>
Şu an dükkanımıza saf çocuk geldi.
Saf çocuk mu? <laughs>
Minik bir izleyicim geldi.
Hadi koçum sendeyiz be.
Eğer ki on sıfır sıfıra durdurursa ilk gün ücretsiz. Bas bebeğim.
Lan bassana, neyi bekliyorsun? Bassana bassana. Neyi bekliyorsun? on bir oldu hala bekliyor.